Yandı mı?
İyi bu haman şey bu motor değil. <laughs> Ne yapayım ben? Beni mi çekeyim?
Ay benim emmom vay.
Beni çekeyim ha.
Evet arkadaşlar, Emmo şu anda sobamızı yakıyor.
He.
1 metre karda yaktım ateş diyor. Öyle değil mi?
He.
Ha, 1 metre.
<laughs> Vay gideyim bu vay.
Emmo çatıra ya.
Orada da mı duruyorum?
Tabii. Aha. Aha. Kimin emmo bu kedi?
He?
Bu kedi kimin?
Hacının torunları.
Ah bu kedi. Ah, kuyruğu da sarı.
Hacının şeyi, hacının torunları, hacının.
Ay benim emmom vay. Emmo şimdi bize çay demleyecek. Öyle değil mi Emmo?
Çay soğumuş la kazan.
Su mu var onun içinde? Yahni mi var?
Yani yok.
<laughs> Kavurma var da kavurma.
Ya, Kavurma var. Kedi arkandan gitti mi yine o?
What?
Monuk monuk.
Aa, Şimdi Görünüyor.
Ateş. Ateş koru mu? <laughs>
Işığı görünüyor. Vallahi görünüyor.
Tencere alayım mı tencereyi?
Tencereyi, her şeyi alayım ya.
Yok yok, onu demem. Alaf görme için.
Yok, görünüyor görünüyor.
<laughs> Ha bana çek gel ha burada.
Işığı sağa doğru vuruyor ya, görünüyor buradan. Gel gel, pis, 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 pis.
Abisikti abisikti.
Senden başka kimse yok mu şimdi burada?
Yok. Bunlar buradaki evde.
Bak gel buraya.
Abizikti abizikti.
Abzik.
Acıkın nesi o?
Ne?
Değil mi?
He?
Acıkın nesi?
Kedi mi?
He.
Neyi? Nesi?
Hiç duymadın mı?
Yok.
Kadın kilimi sermiş.
Acıksa mi?
Yok. Samsun'da.
He.
2 dakika olmuş. 2 dakika. Kilimi sereli. Kediyi ipe bağlamışlar. Hasan, Hasan diyorlarmış. Sana kıyma yediriyor diyorlarmış. Yok alacak bir kilim aşağı gitti mi?
Ha, kediyle kilimi aşağı indiriyorlar.
Ya ya.
Tırnaklarını takıyor ya.
E?
Tırnaklarını takıyor ya kedi.
Ha, kadıncağız demiş ki, şimdi astım demiş. Ne gitti, nereye kayboldu şimdi kilim demiş. 2 dakika sürmüş. 2 dakika abi ya.
2 dakikada kilim kayboluyor.
Çalıyla yani. Kediyle kilim çalıyla. Abi
İşte Azike'nin eski eski domuzları bunlar.
Ha, onlar yapmış da onu.
Bu şimdiki değil, şimdikiler değil.
Ağacıksadan yapmışlar yani onlara.
Azıkseler tabii.
Vay Vay anasını ya.
Kafalar mafalar. Şey var ya, Süleyman var ya, onun babası. Niye?
Emmo akıllarına da gelmiş ha. Kediye
Amına kodumun herifleri, amına kodumun dağcıları.
<laughs>
Amına kodumun dağcı. Bunları biz çok denedik, dövdük ya. Çok dövdük biz mesela. Neler yapmadık biz bunlara, neler. Ama yine kurtaramadık.
Emmo
Sonunda ağrında orman yasak olduğu için etti. Çakal da kapandı.
Emmo bacan çekmeyi mi ya? Ha?
Bacak bazı tütüyor emi o sabahleyin. Ya sabah yaktım büyüyor tütüyü.
Allah Allah.
Duman da mı çektin, ne yaptın?
Çekiyor tabii ya. Burada bu odada ne olursa onu çekiyor Emmo. Ne olursa.
Vallahi.
Tabii. Bura emmoğumu gibi benim emmoğumu.
E?
Bura benim emmoğumu gibi. Bak dolabı var. Burada.
Dolap, bir de şey dolabı var. Ufak bir büfe.
Ne var? Ha şey. Tabak mı koymaya mı?
Ha. Yok. Var var. Eteberi koyma. Daha eteberi koyma.
Ya çizmem var emmo. Çizmem olmasa.
Ya olsun ki ben amına koyma. Amına koyduğum şey mi burası?
<laughs> Aa, arkadaşlar.
Ha. Olanı bu işte, başka yok.
Emmo'mun dolabı. Şurada zebzelik var. Emmo.
Evet.
Tencere, Muncura bir şeyler olmuş.
Tabaklık. Kovalar var orada.
Evet. Şurada. Emmo kovalarda yoğurt neyin var mı?
<laughs> Ne var mı?
Yoğurt.
Yoğurt yok, püsküvit vardır.
He. Şöyle
Pirinç vardır, şey var.
Yalnız Emmo şu demirleri buradan benim, bak şuna
Ben asmadım, ben asmadım onu. Kes, bunlar yapmışlar te.
Aa buradan ispiraline böyle keseceğim böyle.
Babamın hazırladı, kim olacak?
Öncelerden böyle mi zaten? Vay benim emmom vay.
Şimdi şeyi çektim artık, bitti yani.
Çektim. Kapatayım mı devam edeyim mi emmo?
Ya boş ver, tamam kapat.
Valla.
Yeter artık.
İyi.
Şey olmasın, ziyan olmasın abi.
Yok ya ne ziyanı. Evet burada emmomun mutfağı arkadaşlar.
Mutfağı.
Bura şöyle.
Esas nokta bora.
Orayı bilin. Ben senin yerinden ilgileneyim emmo.
<laughs>
Orası Ahmet dayının yeri.
Ahmet dayı mı? Daha belli değil, kimin olacağı belli değil.
Su akıyor mu emmo?
Akıyor. Suyu da.
Aa, arkadaşlar vallahi su da akıyor ya.
Akıyor, ayna var.
Aynamız da var. Buyurun efendim.
Şöyle. Evet şöyle. İşte biberlerimiz var burada. Bu biberler nerenin emmo?
He?
Biberler nerenin?
Neler?
Biberler, biberler.
Biberler.
Senin kendi biberlerin mi?
Aşağıdan bahçeden getirdim dereden.
Çalmadın da bir yerden.
Ya bizimkiler oradan aldım ya.
Ha.
Dur gelin oradan.
Ha ha.
Hapsik.
Hey! Evet arkadaşlar, videomuzu burada kapatıyoruz. Emo bir el salla şöyle.
He?
Şöyle bir el salla şöyle. Bir şeyler diyecek mi Türkiye Cumhuriyeti'ne?
Ya boş ver şimdi onu.
İyi hadi bakalım. Virüsünden ilgili bir şey değil mi böyle maske takmak, takalım mı, takmayalım mı?
Maske, maske var.
Takayım da sen.
He.
İyi tamam hadi.
Kim bu? İngem mi?